Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni açtığım YouTube kanalımda bana destek olan, videolarımı beğenen, kanalıma abone olan arkadaşlarımız için ve tabii ki bütünün hayrına sürpriz olarak bir fal videosu çekmeye karar verdim. Dileklerinizi içinizden dileyebilirsiniz. Bu kavanozumuzda değişik objeler, taşlar var. Onlardan çekeceğiz. İçinizde tuttuğunuz dileklerle ilgili ise kendi üzerinize de alınabilirsiniz. Kendinize uygun olanlarını alın. Uygun olmayanları da lütfen evrene yollayın. Bu genel bir fal. Hepimize uyacak diye bir şey yok tabii ki. Ama uyanları üzerinize alabilirsiniz. Bu dün yaptığımız, çektiğimiz çekimdeki yeni yıl süsümüz. Gülizar arkadaşımızla birlikte. Bugün kendimize yılbaşı çiçeğimizi de aldık. Dileklerimizi diledik kabul olması için. İnşallah dileklerimiz yeni yılda da hepimizin dilekleri kabul olur. Artık o kötü günleri geride bırakırız. Şimdi bir dakika duruyorum. Herkes dileklerini dilesin. Daha sonra başlayacağız. Ben de odaklanıyorum. Şimdi hepimiz için fincanı açıyorum. Oo, çok güzel. Size de göstermek istiyorum böyle yakından. Fincanımızın içinde de. Söylediğim gibi bu tamamen hediye bir fal videosudur. Kendinize uyanları alabilirsiniz. Uymayanları da geri evrene yollayın lütfen. İki samimi insan görüyorum. Birbirlerine çok yakınlar. Aralarında bir soğukluk olmuş ama yakında düzelecek. Bir yerde bir araya geliyorlar ve çok güzel bir konuşma yapılıyor ve sorunlar geride bırakılıyor gibi. Hatta kadın olan taraf, dişil enerji, sırtını sağlam bir yere dayamış, birinden destek almış. Kendine daha güvenli duruyor. Kendine daha güvenli durup daha kararlı olursa daha başarılı olacak. İlişkilerinde de daha iyi olacak. Bu eril tarafın biraz gözünü korkutur belki. Bilemiyorum. Eğer işle ilgili bir dileğiniz varsa, bir mum yanmış. Gerçekten çok güzel bir mum. Mutlaka dileklerinizi dileyin. Dolunaya kadar özellikle bu yeni ayda. Güzel dualarla, dileklerle, güzel enerjilerle dilediğimiz her şey gerçek olur inşallah. Atama, iş bekleyen arkadaşlarımız varsa gerçekten bir mum yanıyor. Çok güzel bir şey olacak. Umarım hepimizin hayrına olur.
Bir çocuk, bir de kadın var. Bu sanırım bu kadın bu çocuğa yardım ediyor. Bu yardım kendisine çok daha hayırlı bir şekilde dönecek. Eğer yardım ettiğiniz bir çocuk varsa, çok boynu bükük, masum bir çocuk. Onu koruyup kollayıp sahiplenmiş, maddi manevi destek verdiğiniz biri varsa, ihtiyacı olanlara da zaten yardım edelim arkadaşlar. Verdiğimiz her şey bize kat kat geri dönecektir. Bunu unutmayın. Bir uçurtma gördüm. Uçurtma havalanmış. Çok güzel nazlı nazlı süzülüyor. Umarım hayallerimiz bu uçurtma kadar rengarenk ve güzel olur. Uçurtma uçmak istiyor, gitmek istiyor. Çok güzel bir hayaliniz var ama ipler sizde. İpin ucunu çok sıkı tutuyorsunuz. Eğer bu ipi bu kadar sıkı ve sağlam şekilde tutarsanız hayalleriniz gerçek olacak, uçup gitmeyecek. Uzun saçlı, saçlarını at kuyruğu yapmış oturan bir kadın görüyorum. Bu kadının arkasında ince, zayıf bir kız var. Ve bir bal kavanozu gördüm. Bu bal kavanozu çok tatlı dilli birinin sizi kandırabileceğini, dolandırabileceği anlamına gelir. Yani tanımadığınız insanlara çok fazla güvenmeyin. Yani bir kadınla bir iş yapacaksanız biraz daha temkinli olun, dikkatli olun. Orta yaşlı, kilolu bir kadın ve arkasında genç, alımlı, güzel bir kız var. Çok zikzaklı bir yolda duruyorlar ve ellerinde bir bal kavanozu var. Dolandırılmalara karşı çok dikkatli olalım. Temkinli olalım. Tanımadığımız insanlara hemen güvenmeyelim. Bir turna kuşu görüyorum. O yüzden o uzaklardan bir haberimiz, misafirimiz gelebilir. Önü açık, çok temiz. Çok güzel bir fal aslında. Çok güzel, temiz bir fincan. Bir süre bu kışa girerken kötü, sıkıntılı günler geçirdik. Hep beraber geçirdik zaten. İçte kabarmış. Ama şu an dağılmış. Yeni yılla birlikte inşallah daha güzel günlere birlikte kavuşacağız. Bazı arkadaşlarımızın içinde bir uhde kalmış. Geçen yılla ilgili yapmak isteyip de yapamadıkları bir şey var. O şu an artık olmaz diye düşünüyoruz ama bu iki bin yirmi üçün ortalarından sonra bu hayaliniz de gerçek olabilir bu arada. Hiç gündemde yokken tekrar gündeme gelebilir. Tekrar yeniden başlanabilir. Yok artık olmaz, bu bir daha yapamam dediğiniz bir şey. Şu anda zaten çok altta kalmış. iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide denemişsiniz, belki olmamış, bilmiyorum. Ama iki bin yirmi üçün ortalarından sonra bu da tamamen tekrar gündeme gelecek ve herkes için de çok hayırlı bir şey olacak.
Burada bir tavuk ve civcivlerini gördüm. Bu çok bereketli günlere gireceğimiz anlamına gelir. Birkaç ay sonra, Mart ayından sonra tamamen sıkıntılarımız dağılacak. Ekonomik olarak da düzelmeye başlayacağız. Hepimiz için hayırlı olur inşallah. Çok sıkıldık, çok daraldık, çok bunaldık hep birlikte. O yüzden zaten bu fala bakmak istedim. Bütünün hayrına olsun diye. Mart, Nisan aylarından sonra tüm sıkıntılarımız dağılacak arkadaşlar. İş isteyen iş, aşk isteyen aşkı bulacak. Umarım hayallerimiz gerçek olur. Şimdi taplamıza da bakalım. Böyle taplamızı da göstereyim. Evet, sıkıntılarımız tamamen taplamızın ortasına toplandı ve sıyrılmaya başladı. Dileklerinizi şimdi dileyin. Birazdan objelerimizi de çekeceğiz. Bir işe girişim yapmak isteyenler, biriyle el sıkışanlar, eğer bu işe yapmaya kesin karar verdiyseniz bu dolunaya kadar mutlaka yapmanız gerekiyor bu yeni ayda ya da Mart ayına kadar beklemeniz gerekiyor. Ocak, Şubat aylarında bu girişimi yapmayın, çok ciddi bir girişimse eğer. Şubat ayından sonrasına bırakın ya da eğer her şey hazırsa da bu yeni ayda dolunaya kadar lütfen bunları hızlıca halledin. Zaten bu yeni ayda adım attığımız her şey bize bolluk ve bereket olarak geri dönecek arkadaşlar. O yüzden bu yeni dolunaya kadar dileklerimizi dileyelim, olumlu düşünelim, yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım edelim, güzel konuşalım. Güler yüz de bir sadakadır derler ya. Komşularımıza güler yüz gösterelim. Gerçekten bu güzel günlerin habercisi bir fincan oldu. Burada timsah çıkmış. Timsah gibi süründüğümüz, mücadele ettiğimiz karada denizde günler bitiyor. Çok şükür. Artık havalanma vaktimiz gelmiş. Çok bereketli, çok güzel günler geliyor. Balıklar var. Küçük küçük kısmetlerimiz de gelmeye başlayacak yeni yıldan sonra. Bolluk ve berekete kavuşacağız. İçinde V harfi olan bazı seyircilerim için, yani yakınında V harfi ile ilgili birinden bir isminde olabilir. Eğer beklediğiniz bir haber varsa o V harfi ile ilgili kişiden o haber gelecek.
Burada bir M harfi görüyorum. Üzerine alınanlar alınabilir. M harfinde eğer içinde olabilir, soyadında olabilir, başında olabilir. Herkese göre tabii değişir. Bir küçük sağlık sorunu yaşayabilir M harfiyle ilgili ama çok ciddi bir şey değil, korkmayın. Atlatacak. Bir de bazılarınızın hanesinde çok fazla göz ve nazar var arkadaşlar. Evinizde dualar okuyun. Nazar dualar okuyun. Çok fazla göz çıkmış. Gözü olanın gözü çıksın diyelim. Kimsenin malında kimsenin gözü olmasın. Evinde, barkında, malında. Evet, burada da çok büyük bir balığımız var. Hayatımızın tam sıkıntısının üzerinde siz de görüyorsunuz. O sıkıntıların bitmesiyle birlikte güzel günler başlayacak. Ve hepimiz yeniden bolluk, bereket ve güzel güneşli günlere kavuşacağız inşallah. Bazı arkadaşlar da iki bin yirmi üçte evlenme teklifi alacak. Ama şu an ciddi bir ilişkisi olan varsa, teklif bekliyorsa bu Şubat ayından sonra dediğim gibi Mart ayında filan ciddi bir teklif alabilir. Ve o dönemde eğer teklif alırsa ilişkisi, evliliği de gerçekten mutlu ve uzun ömürlü olabilir diye söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi de sizin için burada dört tane obje çekeceğim. Tuttuğunuz dileklerle ilgili objeler çıkarsa dileğinizin kabul olacağı anlamına gelir. Karıştırıyorum. Anka kuşu çıktı arkadaşlar. Bu küllerinizden yeniden doğacağınız, yeni başlangıçlar yapacağınız anlamına gelir. Eğer yeni bir şeye başlamak istiyorsanız, yeni bir işe, yeni bir aşka, hepsi için geçerli. Anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacaksınız. Karıştırıyorum iyice. Dört yapraklı yonca çıktı. Çok şanssızım. Bu şanssızlığım ne zaman bitecek? Bu kısır döngüyü ne zaman kıracağım diyen arkadaşlar varsa şanssızlığınız bitiyor. Dört yapraklı yoncanız çıktı. Şansınız dönecek. Bir tane deniz kabuğumuz çıktı. Önümüzde çok güzel günler var. Sizin için çok güzel bir yaz geçireceksiniz. Bu yaz aşkı da bulabilirsiniz. Aşk istemeyenler belki işi bulacak bu yaz. Deniz kenarında, denizle ilgili herhangi bir şey. Deniz kabuğu çıktı. Deniz kabuğu da çok güzeldir.
Tekrardan karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. En güzeli çıktı. iki bin yirmi üçte ilahi bir güç tarafından korunuyorsunuz. Melekler sizinle arkadaşlar. Bütünün hayrına olsun. Hepinizi seviyorum. Umarım hepimizin dilekleri kabul olsun. Hepinize şimdiden yeni yıllar diliyorum. Yeni yılda dileklerimiz hep birlikte kabul olsun inşallah. Videomu beğenip abone olursanız da teşekkür ederim. Bu fal tamamen videoya abone olup beğenenler için geçerlidir ve bütünün hayrına olsun inşallah. Hepinizi seviyorum.